Herkese yeni selam arkadaşlar, ben Rexay.
Neredesin, seni göremiyorum.
Bugün arkadaşlar yine Capex Network'teyiz ve Capex Network'te bugün şeyi göstereceğiz arkadaşlar.
Öyle yani.
Dünyaları Emir de aşağıda dolaşacak çünkü onun yetkisi yok.
Bana yetki verebilirsiniz mesela.
Ne yapayım? Hadi gel lan buraya.
Bana yetki ver.
Ben veremiyorum, ben kurucu muyum?
Kurucu yok mu kurucu? Anam o kim lan öyle? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm merhaba.
<laughs> Şimdi şuradan arkadaşlar ilk Nether'a gidelim.
Merhaba.
Ha, buradan yetki alıyoruz lan, yetkiyi alıyoruz.
Abi ben bak nedir diye.
Nasıl gidildiğini bilmiyorum ama.
Bu Maraz. Ne yapıyorsun? Hala sokuyorum ya.
İlk Nether.
Eşek gibi.
Nether ne değildir?
Nedir'e ne gerek biliyor musun kanka?
Ha, Nether böyle arkadaşlar.
Zümrüt blok 128 tane, 64 tane. Oğlum ben bunları nasıl kasabilirim oğlum?
Oğlum git kas harbiden ha.
Niye böyle? 128. Aa benim ama zümrüt bloklarım yok. Allah belanı versin Rexay ya.
Yardıma geleyim mi? Hemen kasayım sana.
Kas kas. Çabuk gel.
Gel gel gel, Zümrüt'ün oraya gel.
Geldim geldim. Oo. Kas sen bana hemen başla vurun bana vurmayın. Abi bana vurmayın. Allah belanızı verir bak. Vallahi diyorum bana vurmayın ya.
<laughs>
Vallahi bak YouTuber gelir ananı yapar bak vallahi diyorum.
Kaç tane var sende şu an?
Aa dur geliyorum. Ben de var işte ya. Dur dur.
Ne kadar eksiğin var?
Geliyorum. Var var işte oğlum sen. Kas kır yani. Oo ben şu dökülenleri alayım ya. Bakayım PV1'de. Ben dur zümrütleri ben bloğa çevireyim bir dakika.
Ne oluyor lan?
Tamam PV1. Bir şeyler oluyor gerçekten bana ama. Oğlum ne oluyor amma? PV1. 12 tane daha lazım bana. 4 tane kaldı. Tamam aga. Gidi elmas bloğa gidelim. Bunlar da sen. Elmas bloğa gidelim. Elmas bloğa gidelim.
Tamam bağır. Tamam gidelim, bağırma gel.
Oğlum birisi gerçekten korkuyorum hadi. At onu ben alayım onu. Ay kas bunları hemen. Oo, aa Maraz geldi. Maraz Ali vurma bak. Maraz Ali. Ben şunları bir MO PV atayım mı?
Bu ne kadar lazım?
Bundan 64 tane lazım. Kır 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 sen kır kır. Abi anlamıyorum.
Al oğlum, bende 31 tane var zaten ha.
Ya ama aldı bak ama. Şerefsiz ya. Atma yere kanka atma. Alıyor oyuncular. Niye safsın? Vuramıyor adamın koruması var.
Biliyorum. Ne attı attı.
Koruma attım.
Kızma hemen oğlum, ön yargılı.
Tamam hadi gidelim. Spam gidelim abi. Şey yapalım. PV1 de abi.
Tamam.
Nether'a gelelim. Nether.
Ya bana maraz yıldırım çarptırıyor. Maraz
Geldim ben Nether'a.
nedir ne değildir.
Oğlum.
Şimdi ne oluyor lan yine etrafıma?
Devam. Burada ne var? Başlangıç. End'e gidelim.
Art Nether gidecek yani eşek.
Tamam.
Nether'da. Aa, Nether'da kimse yok. Allahu Ekber.
Nedir ne değildir. Of, bu şakayı niye hep yapıyorum?
Allah belanı.
End burası hem nedir değil. Lan sus! Be.
Sus lan.
Kok.
Oha bu ne?
Aa, cadı burada işte.
Sana gitsin. <clears throat> Merkeze merhaba. Ben Emir.
Ben Rexay.
Ben Emir. Bir ara video girişini ben yapacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ben niye ona vuramadım? Neyse dur. Spawn'a gidelim. Emir yine bağıramadı.
Sakin. Ya illa sen kaşınıyorsun.
End'e gittik. Boss alanı var. Boss alanı var. Eşek, eşek, eşek burada doğar, onu öldürerek ödülleri elde edebilirsin.
Kaşınıyorsun kardeşim, kaşınıyorsun. Saat 18 dakika sonra eşeğe çıkacak. Bir kalalım lan burada, eşeği keselim. Çok merak ediyorum ne olacağını.
Eşek niye geliyor?
Sen geliyorsun ya. <laughs>
Aa!
Sen eşek gerizekalı.
Videoda olduğumu belirt soranlara.
Evet.
Soğuk diyar ne?
Bir de o da. Ha?
Oha, soğuk diyar var.
Soğuk diyar.
Diyardan diyara.
Sus be. Diyar sana git.
Burada ne var?
Sakinim.
Rexay neredesin? Haritada de.
Ne bileyim oğlum.
Rexay nerede söylesene.
Next time nerede? Atlantis'te. Şurada.
Atlantis nere oğlum? Buralarda ne şey yok mu oğlum? Dur.
Yok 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 yok, ben varım. Bum bum bum. Ben niye bu kadar delirdim şu an?
Bilmiyorum, sen çok ergen geliyorsun şu an gözüme.
Ben şimdi sen Gürültü adamı kapatsın, ben nasıl bağıracağım göreceğim. Şimdi klavyesi gelecek çak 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 diye. Bilmem.
Lan bağırım. Aa, dur bir dakika lan. Aa, kazma varmış burada arkadaşlar, güzel. Buradan buraya tekrar en alttan mı giriyoruz?
Evet.
Evet.
Tamam.
Sana kazma getireyim mi?
Olabilir. Ben şu an nedir be?
Tarpan getireyim mi?
O ne lan?
Tırpan. Oyunun en güçlü kılıcı gibi bir şey.
Tamam verebilirsin. Nedir
Siber dünya ne? Ajan setini alabilirsin.
Var.
Ajan seti var. V48.
Oha!
Bu benimkinden de güçlü.
Ya kardeş neredesin? Söyle millete söyle. Ya da gel Nether'a gel amına.
De ki siber dünyada, siber dünyada.
Nether'a gel sen. Siber dünyadaymış.
Ajan elmasını
Orası neresi? Siber dünya ne alıyor kanka?
yün toplayacağım.
TP at.
Kanka gelemiyorsunuz siz buraya.
Niye gelemiyorsun lan? Sen eşek misin yoksa? Ya. Kasa falan açmayacak mı? Açacağım lan kasa eşya.
32 taneye bir elmas veriyor. Yün
Var.
zaten bunu alabiliyoruz.
Var.
Oğlum bunu yapmak çok zor.
Kanka çok ağlıyorsun be. Niye böyle?
Dur benim beynim yetmiyor bir dakika. Bunun için ne lazım? 32 tane cihan.
Cihan sana.
2 stack cihan.
İstek Cihan. Cihan. Rexay ağlama.
Cihan şunlar oluyor.
Rexay niye ağladın? Ben niye boş yapıyorum şu an?
Bilmiyorum ama ben bunu toplamam lazım.
Topla kardeş. Çok konuşuyorsun sen. Bak bakalım. Boştan köpek. Oha! Site mağazamızda %100 kredi bonusu var. Mesela şimdi şöyle bir hesaplama yapıyorum. Bilgi de abi. En iyi VIP almak 180 lira. Ben 90 lira yatırsam oğlum 190 kredi alıyorum lan. Uf, ben ağlamayayım lan ya.
Oğlum bunu toplayana kadar 2 gün geçer ya.
O zaman ben oynayacağım.
Senin sesin de gelmiyor bu arada. Süper.
Sen YouTuber mısın lan?
YouTuber'ım abi.
Aa bana vurmayın.
Sen de mi YouTuber?
Bana vuruyorlar.
Sen de mi YouTuber sanıyorlar yoksa?
Evet beni YouTuber sandım. Sen neden
Zeus'un şeyi seti var. 40.
Zeus set bana bir şeyler verecektin. Kazma mazma versene.
Bir dakika kanka.
Ben anlayayım.
Kazma yapmış ki bende.
Ne var sende oğlum? Bende bir şey yok. Sende bir kalbim var, bir sen varsın. Bir de ben varım kalbimde. Benim şu an coin kasıyorum biliyor musun ya? Bak vallahi ben coin kasıyorum. Eşek gibi coin kasıyorum.
İsteği kabul et.
Ay! Bu ne lan? Gapple. Oğlum bu ne lan ya? Hiç sevmiyorum. Allah belanı vermesin senin ya. Oğlum hiç sevmiyorum. Bu nasıl bir vs lan? Oğlum gap yemiyorum. Ver şunu. Ha. Oğlum FPS'im kasıyor lan. Neyse dur ben seni vururum böyle. Oğlum hiç bir ol. Oha. Aga, aga ne oluyor? Aga kör olduk şu an. İkimiz de körüz.
<laughs> Vuramıyorum.
Körüz kör kör. Hop. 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 Hey. Cibili cibili can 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 can. Tutuyor. Oğlum bak sana vururum vallahi he. Zamanla ayarlayamıyorum ki. Ah. Ya hoş be. Uş be. Hu. Hu.
Ha. Bum bum.
Ölmeyiz ki sabaha kadar.
Bum. Olmaz evet ya, sen niye, nasıl bir duel açıyorsun amına koyayım? Eşek duel açıyorsun yeminle billah eli eşek. Allah belanı versin senin. Bir vurma bana. Dur hep git duruyorum ben de ya. Ah.
Bir tane değdireydin iyiydi.
Bum. Vurdum. Vurdum. Ya illa makro açtıracağım bana şimdi şurada 2 dakika içinde.
Oğlum ben acıkıyorum.
Sanki ben acıkmıyorum. Dan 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 dan. Ben şuradan bir gap yiyeyim de. Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Bir de atabilsek var ya.
Dan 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 dan. Aa 9.5 vurdum sana. Eşek. VS atıyoruz desene.
<laughs> La şimdi ona mı yazayım? Sen yazsana.
Ben uğraşamam. <laughs> Ölüyorum, ölüyorum.
La senin setin kaç canı kaldı?
Ha. Benim setim canı çok ya. Seninki daha kötü. Az çeyrek senin. Ben niye eşek gibi bağırıyor?
Aa bir dakika, aşağı atabiliyormuşum seni.
Yo aşağı atamıyoruz. Gidemez ki aşağı eşek. Oğlum mal bu ya.
Ha.
Ha eşek. Eşek. F5'te attım oku yalnız ha. Ya vuramıyor ya. Kör gözünü ya.
<laughs> Ya çok 16 1.16 5 çok zor.
Kör gözünü vuramıyor ya. Ben vuruyorum sen vuramıyorsun ya. Ya yürü git ya. Ben 1.65 seni çok seviyorum ya. Ya şu yanma efekti gelmese bana ben rahat oynayacağım.
Ben şu setini kırmaya çalışıyorum biliyor musun?
Rahatsız oluyorum. Benim setim kırılmıyor şimdi. Vur! Vuruyorum be Rexay'ıma.
Günaydın.
Hoppa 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 hoppa. Onun olduğunu ölüyorum.
Çok vurursam daha mı hızlı? Aa bana da yedirttin.
Abi ben hızlı hızlı gidemem ya. Amına. Dur ölüyorum.
Fark ettim ya. Dur, senin setin nasıl kırılmadı?
Kes. 10 kere vuramıyorum ki bana. Bir gitsene şuradan bir dakika ben kendime. Heh teşekkürler.
Daha senin canın az kaldı, dur.
Ben bir kaçayım sen. Yok kalmadı ki, doluyor buna. Doluyor doluyor. Ey doluyor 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 doluyor.
Setini kırmaya çalışıyorum zaten. Amacım setini kırmak.
Doluyor doluyor. Ey ikinci seti yerinde set yok.
Set yok. Setin ne kadar canı kaldı senin?
Var da var yani var. Netherite reisim var ya. Netherite reis seviyorum ben. Ya bu aga bu vs bitmeyecek. Vallahi ben şimdi quit atacağım 2 dakika ha.
Ya gel, korkma gel.
Bitmeyecek bu vs. Korkmuyorum amına. Bitmeyecek vs.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen.
Yes. Ne alaka mal kız ya. Niye bu kadar bu boş?
Al sanca. Değmedim o.
Bak ha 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 değmedi. S.
Bir de atabilse var ya.
Çerez.
Mayonez. O değdi aslında ama. Oha değdi. Üf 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 üf. Bum çiki bum bum.
Ya öyle ne kadar tiltsin ya. Of.
Heh. Hile mi açtın oğlum sen?
Aynen.
Ha hile açtım. Ya
1.16.5'te hile. <laughs> Emir vuramıyoruz.
ben Arda bırakıyorum ama.
Emir!
<laughs> Arda bile biliyoruz ama birimize. Oğlum bir sal beni, sal sal sal. Yeter, kendimi öldüreceğim de setimi mi çıkarsam öldürsem. Vallahi bıktım şu VS'den ya. Yarım saat ölmüyoruz.
<laughs> Yok, Elitra var, o daha kötü.
Başka VS yok mu bu modda ya? Ya çıkartıyorum ben ya. Elitra aç bence daha iyi, buradayım.
Elitra'da kaçarız oğlum.
Daha iyi daha iyi. Elitra daha iyi.
Oy Emir'i yendim arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, CapexNetwork'e gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.